Olan dağların derinliklerinde yaşayan cücelere. Dokuz yüzük, varlıklar arasında güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti. Bütün ırklara hükmedecek gücü muhafaza ediyordu bu yüzükler. Lakin hepsi, elfler, insanlar, cüceler, hepsi ama hepsi kandırıldı. Mordor diyarında, Hüküm Dağı'nın ateşlerinde gizlice dövmüştü Karanlıklar Efendisi Sauron, hükmeden yüzüğü, diğerlerine hükmedebilmek için. Bütün zulmünü, kinini ve tüm yaşamlara hakim olma iradesini kattı bu yüzüğe. Hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Orta Dünya'nın hür diyarları yüzüğün gücü karşısında birer birer düştüler. Ama karşı koyanlar da vardı. Elflerle insanlar arasındaki son ittifak güçleri Mordor ordularına karşı yürüyüşe geçerek Hüküm Dağı eteklerinde Orta Dünya'nın hürriyeti için harp ettiler. Zafer yakındı. Lakin yüzüğün gücü bir türlü bastırılamıyordu. İşte bütün ümitlerin yitirildiği o karanlık saatlerde kralın oğlu Isildur babasının kılıcını aldı.
Hemen saklanın! Çabuk!
Neydi o?